Merhaba arkadaşlar, evime hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Hakimyaka nasıl çalışılır bunun e, ayrıntılı videosunu sizler için hazırlamayı düşünüyorum. Kalıbımdan kumaşıma aktardım öncelikle. Kalıbımın ölçüsünde çizerek benim dikiş çizgilerimi belli ediyorum. Çünkü bu ilk çizdiğim bu çizgi üzerinden dikişimi geçeceğim ve bunu çiziyorum. Bu işlemi isterseniz arka tarafa da birer santim birer santim çizgi atarak çizebilirsiniz ya da kalıbı arka tarafa aynı şekilde takıp çizgiyi yürütebilirsiniz. Kalıbımızı hazırladıktan sonra kumaşımızı, yakamızı biçtikten sonra arkadaşlar kumaşımızı iki tane olan kumaşımızın birine tela yapıştırıyoruz. Şimdi telayı yapıştırayım. Tekrar sizlere döneyim. Kumaşıma ters yüzeyine telasını ütüledim, sabitledim, yapıştı. Ve referans çizgilerimi daha önce de size anlattığım gibi kalıbımın çizgisinden bol telle sabitledim. Çünkü sabun uçabiliyor. Bol telle çizgilerimi de belirginleştirdim. Şimdi ikinci adımımız, adımımız ise tela yapıştırmadığımız, ütülemediğimiz diğer yaka parçamızın bir santim dikiş payı ayırdığımız ölçüyü içeriye doğru ters yüzüne doğru katlayarak incecik bir dikiş dikmek. Gördüğünüz gibi katladım, telledim siz daha net görün diye ve incecik bir dikiş geçeceğim. Fazlalık olan kısmını da kesip diğer ikinci adımıma geçiyorum arkadaşlar.
İnce bir dikiş attık diğer parçamıza. Şimdi yakanın düzü, diğer yakanın da düz kısmı üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi tam çizgilerini denk getirmeye, üst üste getirmeye çalışıyorum kumaşımı. Ve referans çizgim olan bol tellerimin üzerinden dikiyorum. Sadece oval kısmının bulunduğu üst kısmını dikiyorum. Alt kısmı açık kalıyor arkadaşlar. Şimdi de bunun işlemindeyiz. İki parçamızı birbirine birleştirdik. Gördüğünüz gibi düz yüzeyini çevirdiğimizde potluk yapmaması için içerisinde bırakmış olduğumuz kalıbımızı biçerken bırakmış olduğumuz bir santimlik dikiş payını da çiz, dikişimize tam o çizgiye, dikiş çizgisine yakın bir şekilde kesiyoruz. Evet, kesme işlemimiz de bitti. Yakamızı çevirebiliriz.
Yakamız. Şimdi ütüleyip tam yakanın formunu verdikten sonra da bedenimize ekleyebiliriz arkadaşlar. Yakayı bedene yerleştireceğiz. Öncelikle arkamın orta noktasını buluyorum. Ben kalıbımda çıtlamıştım, orayı çıtlatmıştım. Arka yakamızın ortasını buluyoruz. Aynı şekilde diktiğimiz yakamızın da orta noktasını buluyoruz. Bu orta noktaları üst üste getiriyoruz. Bu şekilde iğneliyoruz. Voltel çizgimizin üzerinden de voltel çizgimizin üzerinden de dikişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Gördüğünüz gibi yakayı bedene monte ettik, birleştirdik. Güzel bir şekilde. Şimdi yapacağımız işlem ise zaten içte kalacak parçamızı bir santim dikiş payımızdan kıvırıp ince bir dikiş dikmiştik. Onu direkt bu şekilde yerleştiriyoruz. Yalnız içeride kalacak olan parçamızın da bir santimlik dikiş payından dikişimizin hizasında kestik ki içeride kaldığında potluk oluşturmasın. Bu şekilde iğneleyerek yerleştiriyoruz yakayı iyice bedene düzgün bir şekilde.
Bütün bir yakayı bu şekilde bedeni iğneliyoruz. Daha sonra iğnelediğimiz dikişimiz de zaten belli. Direkt dikişimizin üzerinden dikişimizi atarak yakanın temiz dikiş işlemini de bitiriyoruz arkadaşlar.